Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar çok sevmiş olduğunuz kale savaşları yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yanımda bugün arkadaşlar Sakar bebek var. Arkasına da Thanos'u getirmiş. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk abi.
O arkandaki ne öyle ya?
Thanos beni dövecek gibi bakıyor bana.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün adalarımızda Avengers karakterleri var. Bende arkadaşlar Thor var. Bayan Doktor'da Spiderman var. Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum aşkım.
O arkandaki ne öyle ya?
Spiderman.
Derdime derman Spiderman. <laughs> Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ninja bebek var.
<laughs>
Arkasında da Iron Man var. Hoş geldin Ninja.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu videoya sizden çok deli bir like bekliyoruz. Herkes şu anda videoya like atsın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de hala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız kale savaşlarını başlatıyorum.
Başlat.
Hadi başlat.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için hemen hatırlatma yapayım. Görmüş olduğunuz gibi bu karakterleri korumaya çalışacağız. Yani Bayan Doktor Spider-Man'i koruyacak. Sakar bebek. Anam aşağı düştü. Neyse arkadaşlar Sakar'ı boş verin.
<laughs>
Sakar bebek Thanos'u koruyacak. Ninja bebek Iron Man'i koruyacak. Ve arkadaşlar ben de görmüş olduğunuz gibi Thor'u koruyacağım. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar kale savaşlarımız başladı. Hemen bir sandık var, açalım. Aa, kürek çıktı bana. Küreği ne yapacağım ya?
Aa,
Mahmut da var. Aa, ben topraktan item alacağım. Oo Sakar, sen ne kırıyorsun?
zümrüt kırıyorsun, sen daha şanslısın.
Harbiden ben daha şanslıyım. Ben kömür kırıyorum. Bayan doktor ne kırıyor arkadaşlar? Oo aşkım.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Blok kırıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de şimdi toprak kırmaya başladım. Saldıracağım size.
Vallahi var ya hepinizi yeneceğim.
Hayır hayır.
Bittiniz lan siz. Benim ismim Sakar. Kel Sakar.
Senin ismin Kel Sakar tabii ki ama sen bizi yenemezsin Sakar ya. <laughs>
Geleceğim yanınıza, bekle bekle.
Yenemez yenemez.
Arkadaşlar hemen şöyle toprakları kıralım. Önce kime saldırsam acaba? Şöyle kıralım. Mahmut bir şey soracağım. Neden benimki toprak?
Anala çaktın valla biraz sana öyle bir şeyler yaptık işte.
He, neyse tamam, susuyorum susuyorum. Şöyle kıralım arkadaşlar.
Ya bir şey bir zümrüt kırıyorsa toprak kırıyor. Haksızlık var burada ya.
Ne haksızlığı Sakar ya. Herkese eşit miktarda şey verilmiş. Allah Allah.
Allah'ım yarabbim, hile var burada. Bana ne, ben inanmıyorum. Sakar yanına geliyorum Sakar.
Arkadaşlar şöyle bütün toprakları kıralım. Aha, Ninja bebek yol çekiyor.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Ninja bebek yol çekiyor.
Al lan.
Hii, silah almış Sakar. Ninja bebeği vuruyor. <laughs> Hadi yiyorsa beni vur.
<laughs>
Yiyorsa beni vur. Allah vuruyor.
Vurun.
Hayır vuruyor. Allah.
<laughs>
Aşkım ya Sakar bana saldırıyor.
O sizin aranızda, ben karışamam.
İyi, ben de sana saldıracağım, bekle.
Nasıl konuşalım?
Şu Mahmut'tan hemen bir alışveriş yapalım arkadaşlar. Önce kendime ben zırh alacağım şöyle. Tamam.
Bebeğe Lan.
Tamamdır. Şunları hemen bir giyelim arkadaşlar. Hop hop, bakın nasıl oldum, Vikinglere benzedim. Süper oldu ya. Şöyle kırmaya devam edelim.
Hadi bakalım, gel bakalım.
Bana yol çeken var mı? Yok.
Hepinizi öldüreceğim, gelin bakalım. <laughs>
Sen göreceksin Sakar, bekle. İlk başta seni eleyeceğim bugün.
Ya hep beni eğiyorsunuz zaten ya. Beni rahat bırakın Allah Allah. Yoksa elerim bak hepinizi ha.
<laughs> Şuna bak, şuna şuna. Şöyle kırmaya devam edelim arkadaşlar. Tamamdır. Bende bayağı toprak oldu. <gasps> Allah, silah almış. Manyak.
Bak.
Hadi vur, hadi vur, yiyorsa yiyorsa vur, yiyorsa vur. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki.
Vurun.
Hop, vuramaz ki. <laughs> Vuramıyor. Arkadaşlar bakın, vuramıyor.
Ana sana dokunulmuyor.
Yo, ne alakası var? Bak duruyorum, vur şimdi.
Olmuyor.
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Sık Sakar bir tane.
Dur sıkacağım. Sıktım.
Allah Allah. Oha oha, silah çok güçlü. Harbiden çok güçlü.
<laughs>
45'miş. Tamam, benim de hemen ondan almam lazım arkadaşlar. Şöyle kırmaya devam edelim. Daha bir sürü toprağa ihtiyacımız var. Doktor ailesi.
O ne kadar nice bebek. Gel buraya sakın. Ben zümrüt kırıyorum, gelmiyorum.
Bayan doktora bakın.
<laughs>
Akıllılık yapıyor. Vay. Tamam, şöyle hemen kıralım.
Hop hop hop. Benim zümrütüm bitti ya.
Hop, aldım. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Allah, vuramadım.
Allah.
Oo, öldürdüm Sakar'ınkini.
Geber.
Oha, Sakar bebek elendi. Ne oldu Keltoş, elendin? Allah, ben şöyle hemen arkadaşlar bizim karakteri koruyalım.
Haksızlık var, ben inanmıyorum ya.
Tamam. Sakar bebek elendi.
Of ya, ben G-Boot'a giriyorum.
<laughs> Aha, silahımın mermisi bitmiş. Oha, mermi ne kadar? Bakalım bir. Arkadaşlar mermi bayağı pahalıymış. Neyse, biraz daha toprağa ihtiyacım var galiba. Şöyle kıralım. Sakar çok çabuk elendin ya.
Hileci.
Ne hilesi ya? Silahla sıktım arkadaşlar, gördünüz değil mi? <laughs>
Ne bileyim ben o kadar az can olduğunu.
Yapacak bir şey yok Keltoş, ağlama. Şöyle arkadaşlar kırmaya devam edelim. Bayan doktor bu arada akıllılık yaptı arkadaşlar. Hemen karakterini kapatmış. Benim bir de kazmaya ihtiyacım var ya. Kazmayı nereden bulacağım ben? Aha, ağacı kırabilirim. Evet evet evet, kazma yapacağım kendime. Sonra gidip bayan doktordan arkadaşlar elmas çalacağım. Pardon, zümrüt çalacağım. Zümrütten yapacağım. Şöyle kırmaya devam edelim.
Ne alsam ki acaba?
Tamamdır.
Aha bundan alacağım.
Nice bebek hiç konuşmuyor ya. Şuna bakın, taştan koruma yapmış kendine.
Kıracağım.
Siz bekleyin, durun durun durun.
Bak. Setim de var.
Şöyle arkadaşlar hemen bir crafting table. Bir tane de çubuk yapalım. Şuradan kendimize bir tane kazma yapalım. Bunları kırabiliyor muyum? Süper, kırabiliyorum.
Kim bana vuruyor ya?
Öldürdüm.
Bak nice bebek.
Aha vallahi ninja bebekle savaşıyorlar. İki kat yapmışlar bir de. Oha, siz ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İki katlı koruma yapmışlar.
Ben elmastan kapladım.
Neyse şöyle kırmaya devam edelim.
Bay doktor ise boş boş duruyor. <laughs>
Boş boş mu duruyorum? İzle izle Keltoş, ben ne yaptığımı iyi biliyorum. <laughs>
Bu bayan doktor abarttı abi ya, bak hele iki katlı yapıyor.
Allah Allah.
<laughs>
Şöyle hemen koruyalım arkadaşlar. Tamam.
Abi bayan doktor iki katlı yaptı.
Ya bana ne Sakar yapsın ya. Allah Allah. Sanki çok işe yarayacak. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kapatalım daha fazla. Hop hop hop. Allah Allah. Hayır. Arkadaşlar öldürdüler beni. Şuna bakın ya. Ulan siz bittiniz lan. Bekleyin. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. Çok az kaldı zaten.
Doktor, bayan doktor.
Geliyorum yanına şimdi seni öldüreceğim.
Gelme gelme bak vururum seni.
Tamamdır, bayağı kapattık arkadaşlar.
Vur.
Şimdi şunları kıralım. Tamamdır, aşağı ineceğim buradan. Tarafları toplayalım.
Gitti.
Bayağı toprağım oldu ya. Güzel güzel güzel. Toprak kırmaya devam. Birazdan görüşeceğim arkadaşlar onlarla. Şöyle bayağı bir toprak toplayalım öncelikle.
Au, yürü git. Ağzını burnunu kırarım.
Tamam, burayı da kıralım. Güzel güzel. Bayağı oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha.
Bunlar kapışıyor ha.
Kapışsınlar kapışsınlar.
Buraya gel.
<laughs> Daha iyi. Şöyle kıralım.
Ne göster.
Nice bebek ne yapıyorsunuz ya?
Şimdi seni öldür.
Güzel güzel. Arkadaşlar şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. Tamamdır, buradan böyle. Buradan da böyle. Bayağı bir toprağımız oldu. Şimdi bunlarla alışveriş yapacağız. Sakar yürü git ya. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bayan doktor susuyor. Savaşıyorlar büyük bir ihtimal. Hemen ben şuradan bir şeyler satın alacağım. Öncelikle taş alalım.
Lan lan o.
Taş bayağı işimize yarayacak. Tamam. Sonra bir tane arkadaşlar kılıç mı alsam acaba?
Buraya gel ya.
Silah alayım ya.
Kavuşma seni.
Vallahi silah aldım, tamamdır.
Şimdi <laughs> geldim bak. Göremedi beni.
<gasps> Nice bebek senin ilişkini öldürüyor aşkım. Aşkım yukarıdan gelmiş. İçeri girdi. Oha, içeri girdi. Vallahi içeride şu anda.
Öldürdüm öldürdüm.
Aa, öldürdü. Aşkım elendin.
Şimdi Bay Doktor'da sıra.
Arkadaşlar görüyorsunuz bayan doktor da elendi. Nice bebekle ben kaldım. Allah. Öldürecek beni, şuna bakın ya.
Aa.
Köylüyü öldürdü.
Öldürdüm. <laughs>
Gel gel nice bebek gel. Ulan ben de sana yapacağı bilirim.
Gel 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 gel.
Tamamdır. Geliyor arkadaşlar.
Aa düştüm.
<laughs> Aşağı düştü. O yol öyle çekilmez. İyi izle ninja. Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın bu yol böyle çekilir. Buradan da arkadaşlar şöyle yol çekelim.
Atacağım.
Hop, tamamdır.
<laughs> Köylünü kim öldürdü?
Ben öldürdüm. <laughs> Demek benim köylümü öldürürsün ha ninja. Bekle bekle, senin işin bitti ninja bebek. Arkadaşlar bakın bakın tekrar gelmeye çalışıyor.
Aferin bana.
Vuramaz ki. El bombası atıyor. Oha manyağa bakın.
Kapan.
Ha, sapanla vuruyormuş. Arkadaşlar onu öldürmemiz gerekiyor. Yoksa o bizi öldürecek. Çok fazla zırhım yok. Allah silah sıkıyor. Manyağa bak.
Ninja bebek o başlıyor. Şimdi Bay Doktor'a saldıracağım. Bay Doktor Ninja bebek saldırıyor.
Sapanla vuruyor, bakın bakın sapanla vuruyor. Hadi yiyorsa gel kürek küreye. Bak bak yemiyor tabi, gel hadi.
Vuramıyor ki.
Ha, kılıcı var. Oha ne ara kılıç aldın ya.
Ağzına bak gel. <laughs> Ağzına direkt sesi.
Gel buraya gel. Öldüreceğim seni, gel buraya. Gel buraya ninja bebek.
Vuramıyor vuramıyor.
Vuramıyor vuramıyor vuramıyor. Gel buraya. Kafanı kıracağım ninja. Allah sapan sıkıyor bana.
Hadi hadi vur vur vur.
Gel buraya, aşağı atacağım seni.
Gebert lan gebert lan.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar.
Öldürdüm öldürdüm.
Yes.
<laughs> İşte bu be. Bekle geliyorum ninja. Sıra bende arkadaşlar. Hop şöyle çıkalım. Allah silah var.
Doktor diyorsun.
Silah sıkma yiyorsa. Allah silah çekti. Hop hop.
Gel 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 gel. Bay Doktor saldırdı. Ninja bebekle Bay Doktor şu an kapışıyor. Bay Doktor öldü.
Öldürdü beni ya. Neyse toprağım var mı?
Geliyorum şimdi oraya.
Yok. Arkadaşlar onu bu sefer öldürmem gerekiyor sanırım.
Çok yarışmacı vallahi şey değil mi abi? Çok yarışmacı gidiyor şu an. Öldür öldür öldür.
Düş aşağıya. Düşürdüm. Düşürdüm işte bu.
Yes.
Koş koş koş.
<laughs> Çok iyi.
Koş lan koş abi koş abi koş abi koş.
Ulan ninja, ulan ninja, bekle geliyorum. Kürek küreye savaşıyorsa.
Koş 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 koş. Saklanıyor saklanıyor.
Koş lan.
Vur hadi.
Öldüreceğim seni, gel buraya. Öldüreceğim seni ninja, gel buraya. Al kaskını da kırdım. Vuramıyor arkadaşlar. <laughs>
Yes.
Abi bitti, koş koş koş, bitti, koş.
Hadi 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 hadi, çok az kaldı. Hadi kazmam kıramıyorum. Aha, elmas kazma attı birisi.
Ben. <laughs>
Teşekkür ederim. Allah, ninja geldi. Düş bakayım aşağıya. Iron Man ölüyorsun Iron Man. Iron Man hadi öleceksin. Gel buraya Iron Man. Savaşacağız seni.
Vur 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 vur.
Öl artık ya. Hadi öl.
Geldi geldi geldi. Arkanda arkanda.
Öl artık hadi. Iron Man'e vurduracağım. Aha, Iron Man ona vuruyor. Hadi Iron Man öl artık ya. Ölmüyor arkadaşlar, şuna bakın.
Hadi.
Öldü. İşte bu. İşte bu. Kendi kendini öldürdü.
Yes.
<laughs> Arkadaşlar kendi kendini öldürdü.
<laughs> Seninkine gidiyor. Ninja seninkine gidiyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugünkü kale savaşını ben kazandım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın dediğim gibi. Ve ekrana şu an 2 tane video çıkacak. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.
Hadi bay bay sen de.
Hayır.